Türkiye'de Antep baklavası ve Aydın'ın incirinden sonra Avrupa Birliği tarafından coğrafi işaret alan 3. ürün olan Malatya kayısında yapılan ıslah çalışmaları meyvelerini vermeye başladı. Üniversitenin Ziraat Fakültesi Araştırma ve Uygulama Bahçesi'nde öğretim üyelerince yapılan çalışmalar sonucunda kurutulmuş haliyle dünyaca ünlü olan kayısının sofralık ürünü erken hasat edilebilecek.
Ya rektör hanım Ankara'ya gidiyor.
Çalışma sonucunda normalde Temmuz ayının ilk haftası hasat yapılan ve bir ay boyunca meyve alınabilen kentte Haziran ayında Eylül ayına kadar sofralık ürün alınabilecek. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut, öğretim üyelerinin yaptığı çalışmaların meyvelerini verdiğini belirtti.
Hem bilimle kayısıyı buluşturacağız demiştik ya, işte bugün burada hocalarımızın katkılarıyla bilim ve kayısıyı bir arada buluşturduk. Erken dönemde Malatya kayısı ve Malatya kayısı üreten tüm çiftçilerimize müjdemiz olsun diyor.
Rektör Karabulut, Malatya kayısının yetiştirilmesini bir ay önceye aldıklarını aktararak şöyle devam etti.
Hani normalde Temmuz ayında, Haziran'ın o sıcağında ve Temmuz ayında üretilen dönem dönem Malatya'nın değişik ilçelerinde de erken ya da geç yetiştirilmesiyle ilgili süreçler yaşayan kayısının artık erken dönemde yetiştirilip hem de güzel bir lezzetiyle hasatını da şu an yapıyorum. İnşallah bunun herkese yetişir. İkramını da şu an tabii tüketme anlamında herkese afiyet olsun diyoruz. Çünkü bir ay öncesinden hasatının yapıldığı kayısının bilimle buluştuğunu, asla ve asla genetiğini değiştirmediğimizi, genetiğiyle oynamadan bu süreci yaptığımızı hocalarımızın bilimsel çalışmalarıyla bir nevi erken dönemde hasadının yapılmasıyla ilgili size bir müjde veriyoruz.
Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Bayram Murat Asma ise uzun yıllar devam ettikleri bir ıslah projesinin sonuçlarını aldıklarını söyledi.
Biz bu çalışmayla kayısının hasadını yaklaşık olarak bir 30 gün, 35 gün erken aldık. Amacımız burada kayısıda hasat dönemini genişletmek, Malatya'da kayısı hasadını bir ay yerine 4 aya yaymak.
Profesör Doktor Asma, normal şartlarda Malatya'da kayısının Temmuz ayının ilk haftasında olgunlaştığını hatırlatarak şunları kaydetti.
Burada Haziran, Temmuz, Ağustos hatta Eylül ayının birinci haftasına kadar sürekli kayısı hasadı yapma fırsatını yakalayacağız. Amacımız bu projede Malatya dünyaca ünlü kuru kayısısına bir de sofralık kayısı katmak istedik.